Milli futbol takımımızın yaptığı maç uzatmalarla beraber 92 dakika 40 saniye sürmüştür. Bu maçta forma giyen bir futbolcu kırmızı kart görerek oyundan çıkarılmış. Futbolcunun kırmızı kart gördüğü andan oyunun bitiş süresine kadar geçen toplam sürenin dakika ve saniye değerleri aralarında asaldır. Buna göre oyuncunun kırmızı kart gördüğü zaman aşağıdakilerden hangisi olamaz diye soruluyor. A seçeneğinde 18. dakika 50. saniye diyor. Şimdi 92 dakika 40 saniyede bitmiş. 18 dakika 50 saniyede çıkardığımızda maçın bitmesine kadar geçen süreyi buluruz. 40 saniyeden 50 saniye çıkmaz. Buradan 1 dakika alırız. Burası 91 dakika kalır. 1 dakika 60 saniyedir. 40 daha burası 100 saniye olacak. 100'den 50'yi çıkardığımızda saniye kısmı 50 olur. 91'den 18'i çıkartalım. 1'den 8 çıkmaz. 1 elde alırız. Burası 8, burası 11 olur. 11'den 8'i çıkartırsak 3. 8'den 1'i çıkartırsak 7. 73 ile 50 aralarında asaldır. Demek ki 18 50 olabilir. Bu şekilde devam edelim. 92 dakika 40 saniyeden 24 dakika 25 saniyeyi çıkartalım. 40 saniyeden 25'i çıkartırsak 15 saniye olur. 92'den de 24'ü çıkartalım. 2'den 4 çıkmaz. 1 elde alırız. Burası 8, burası 12 olur. 12'den 4'ü çıkartırsak 8, 8'den 2 çıkartırsak 6. 68 ile 15'in birden başka ortak böleni yoktur. Aralarında asaldır. O zaman bu da olabilir. Devam edelim. 92 dakika 40 saniyeden 36 dakika 48 saniyeyi çıkartalım. Yine 40 saniyeden 48 çıkmaz. 1 dakika alırız. Burası 91. Burası yine 100 yapar. 100'den 48'i çıkartırsak 52. 91'den de 36'yı çıkardığımızda burası 11 olacak. 11'den 6'yı çıkartırsak 5. Burada 8 kaldı. 8'den 3'ü çıkartırsak 5. 55 ile 52 aralarında asaldır. Bu da olabilir. Son olarak 92 dakika 40 saniyeden 56 dakika 30 saniyeyi çıkartalım. 40'tan 30'u çıkardığımızda 10 saniye kalır. 92'den 56'yı çıkartalım. 12'den 6 çıkartırsak 6, 8'den 5'i çıkartırsak 3. 36 ile 10 aralarında asal değildir. Birden başka 2 böleni vardır. O zaman bu olamaz. Doğru cevabımız D seçeneğidir.